Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir klasiği bozmuyoruz ve iki tarifi aynı anda veriyoruz. İncir reçeli ve incirden incir suyu yapacağız. İkisini aynı anda yapıyorum. Buyurunuz tarifime geçelim. İlk önce incirlerimi çok güzel yıkıyorum. Ve bu tarif için ben e, genelde incir reçeli için az olmuş ya da olmamış incirler kullanılır ama e, ben olmuş, olgunlaşmış incirler kullanıyorum. bir kilo kadar incir kullandım ben. Ve bunun için de e, bir kiloya yakın yine şeker kullandım. İncirler zaten tatlı olduğu için tam bir kilo kullanmadım şekeri. yedi yüz sekiz yüz gram kadar kullandım. E, damak tadınıza göre siz bunu ayarlayabilirsiniz. İncirlerimi çok güzel yıkadım. Saplarını kestim. Bir tencereye aldım ve üzerine şekerimi ekledim. Ve üstüne çıkana kadar da su ekleyeceğim. Ee, aslına bakarsanız olgun incirden reçel yapıyorsanız ve eğer reçelle beraber incir suyu da yapmayacaksanız üstüne su eklemenize gerek yok. Çok az belki bir e, yarım çay bardağı kadar su koyabilirsiniz. Ama çok kısık ateşte pişirdiğinizde su eklemenize gerek kalmaz. İncirler zaten kendi suyunu salıyorlar ve çok lezzetli, çok güzel bir incir reçeli oluyor. Fakat ben aynı zamanda incir suyu da yapacağım için su ekledim ki incir suyunu da çıkabilsin. İncir suyu çok alışık olduğunuz bir şey olmayabilir ama hem çok lezzetli oluyor hem de çok faydalı incir suyu. Normal reçel yapar gibi e, incir suyunu da yine kavanozlara alıp aynı şekilde saklayabiliyoruz, muhafaza edebiliyoruz ve kış mevsiminde kullanabiliyoruz. Fakat ben şimdi içmek için yaptım bunu. E, lohusa şerbeti olarak da ikram edilebilir. Çünkü herkes reyhanın e, tadını sevmeyebiliyor. Fakat incir suyu gerçekten çok lezzetli oluyor. Bu arada reçelim kaynarken ben reçelimin içine karanfil ve tarçın da ekledim. Bir tane çubuk tarçın, birkaç tane de karanfil ekledim. Bunu damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz karanfilin yoğunluğunu. E, ayrıca ocaktan almama on dakika kala üç kaşık kadar, üç yemek kaşığı kadar da limon suyu ekledim.
İncirlerim zaten olgun incir olduğu için çok çabuk oldu reçelim. Şimdi incirlerimi kavanozumun içine tek tek alıyorum. Dağılmasını istemiyorum çünkü. Dikkatlice alıyorum. Kavanozumun içine aldıktan sonra üzerine kalan suyunu dökeceğim. Ve e, incir suyu içinde ayrıca suyum kalmış olacak. Çünkü dediğim gibi ben fazla su koydum. Yine üç geri bir ileri tekniğiyle kapağımı kapatıyorum. Ters çevirerek, ters çevirerek bir yere sarıyorum. Ertesi günde sardığım yerden alıp kilerindeki yerine bırakıyorum. İncir suyum da bu şekilde böyle suyla seyreltip hazırladım ve çok lezzetli oldu. Her ikisi de çok güzel oldu. Deneyen herkese afiyet olsun. Ben çok yeni bir kanalım. Kanalıma abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. Hoşça kalın, sevgiler.